Gündem dışı ilk söz Van'ın yerel sorunları hakkında söz isteyen Van Milletvekili Mahmut Dindar'a aittir. Buyurun Sayın Dindar.
Sağ olun. Tebrik ediyorum. Bir saat sonra buradayız. Sağ olun.
Sözlerime bu ülkede barış için hizmet eden, emek veren, bedel ödeyen tüm insanları ve merhum Sırrı Süreyya Önder'i Batman İl Eş Başkanımız merhum Mustafa Tekik'i saygıyla, minnetle anarak başlamak istiyorum. Sayın Öcalan'ın 27 Şubat'taki Barış Manifestosuna 12. Kongresinde koşulsuz yanıt veren PKK'nın kararı tüm halkımıza onurlu bir barış umudu sunmuştur. Van halkı bu kararı selamlıyor ve süreci sahipleniyor. Değerli milletvekilleri, sizleri Van halkının bir sitemini, yıllardır çözüm bekleyen sorunlarını ve temel taleplerini sunmak üzere söz aldım. Van halkı hem mevcut iktidar döneminde hem de öncesinde hak ettiği sağlık, eğitim, altyapı ve tüm kamu hizmetlerini alamamıştır. 2014, 2019 ve 2024'te Van halkının iradesiyle seçtiği belediye eş başkanları ve belediye meclis üyeleri keyfi ve hukuksuz bir şekilde kayyum gaspı ile karşı karşıya kalmıştır. 10 yıla yaklaşan bu süreçte Van halkının çözülmeyen tüm yerel altyapı sorunlarından bu iktidar ve kayyumlar sorumludur. Van'daki belediyeleri borç batağına yandaş istihdam ve istihdam alanlarına çeviren bu zihniyet Van halkının en büyük sorunudur. Bu gaspa gecikmeksizin son verilmelidir. Van'da trafik, otopark ve yol sorunu yaşamı alt üst etmiş durumdadır. 15 yıldır yapımına devam edildiği söylenen 4 bakanın gelecek yıl tamamlayacağız dediği çevre yolu hala tamamlanmış değildir. Halkın arazilerini kamulaştırmadan el koyan İmar Kanunu'nun 18. maddesini kamu yararına aykırı işleten bu anlayış yol mol yapamaz. Van'da çok acil bir şekilde modern bir trafik düzenine, kapsamlı otopark altyapısına ve halkın yararına olacak şekilde çevre yollarına ihtiyaç vardır. Değerli milletvekilleri, Urartulardan Medlere, Hristiyanlıktan İslam'a birçok din ve uygarlığa mekan olmuş Van'ın 21. yüzyılda hala havaalanı, otogar, hastane, üniversite sorunları çözülmüş değildir.
Van halkı her yaz olduğu gibi bu yazda uçak bulamama sorunu ile karşı karşıya kalıyor. Mevcut havalimanı ihtiyacı karşılayamıyor. Van raylı sistemin olmadığı büyük şehirlerin başında geliyor. Sınır kenti olan ve ticaret turizmi bu sınıra dayanan şehrimiz mahrumiyet bölgesine çevrilmiştir. Sınır kapılarında altyapı sorunları bir türlü çözülememektedir. Tarihi, kültürel ve doğal zenginlikleri içinde bu yokluğu hak etmiyoruz. Vanlı 1,5 milyon insan her gün size ah ediyor. İnsanlar hastalarına randevu bulamıyor. Milyonlarca kilometre yol kat ederek Ankara'ya, İstanbul'a gelmek zorunda kalıyor. Beddua ediyor, yeter artık diyor. Bildiğiniz üzere 2011 yılında Van büyük bir deprem yaşadı. Yüzlerce yurttaşımız yaşamını yitirdi. Van'da depreme hazırlık, denetim ve dönüşüm çalışmaları yok hükmündedir. Göz göre göre yaşanacak bu felakete karşı tedbir alınmalıdır. 2011 depreminde yıkılan ve hasar gören birçok bina gibi Van Stadyumu da yeniden inşa edilmeyi bekliyor. 15 yıldır bunun sözünü veren iktidar bir arpa boyu yol almış değildir. Van'ın gündeminde güç, yoksulluk ve işsizlik vardır. Van dışarıya en genç gücü veren bir kent haline getirildi. Her hafta Türkiye metropollarında iş cinayetlerinde yaşamını yitiren bir gencimizin taziyesine gidip insanımıza kendi şehrinde iş ve istihdam imkanı sağlanması engelleyen, gittiği yerde güvencesiz ve denetimsiz çalışmasına neden olan bu iktidar tüm bu ölümlerin sorumlusudur. Gecikmeksizin gücü durduracak altyapı ve istihdam yatırımlarına başlanmalıdır. Van'la ilgili acil, acil gündemleştirilmesi gereken bir başlık da Van Gölü'nün korunması ve Van Gölü havzasındaki ekolojik yıkımın durdurulmasıdır. Van Gölü'nün çevresindeki kirlilik ve plansızlık yapılaşma ekosistemi tehdit ediyor. Nerede olursa olsun tüm hemşerilerime selamlarımı iletiyor ve yatırımlarını, istihdamlarını, emeklerini Van'a yöneltmelerini rica ediyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.